Bugün Kapatın Televizyonları okuyacağım. Okuyorum. <clears throat> Kapatın televizyonları. Gül dudaklar kilitli, tatlı dilleri tutsak. Kapatın televizyonları. Çocuklar konuşacak. Bölüşmek istediği dertler var. Kucak kucak. Kapatın televizyonları. Çocuklar anlatacak. Onlar bir robot değil. Kosmalı köşe bucak. Kapatın televizyonları. Çocuklar oynayacak. Gül dudaklar kilitli, tatlı dilleri tutsak. Kapatın televizyonları. Çocuklar konuşacak. Bölüşmek istediği dertler var. Kucak kucak. Kapatın televizyonları. Çocuklar anlatacak. Onlar bir robot değil. Kosmalı köşe bucak. Kapatın televizyonları. Çocuklar oynayacak. Sanki bir kan şişi. Gözler uykudan uzak. Kapatın televizyonları. Çocuklar uyuyacak. Pestane, yıldırım, güneş ve ay duymasın. Bu kadar da. Pa pa pa.